Birinci Viyana kuşatmasında başarısız olan Kanuni Sultan Süleyman İstanbul'a geri dönmüştü. Viyana seferinden sonra Avusturya Arşidükü Ferdinand İstanbul'a bir elçilik heyeti göndermiş, kendisinin Macaristan kralı tanınmasını istemişti. Bir yandan da Budin'i tekrar kuşatmıştı. Budin'deki Osmanlı ve Macar kuvvetleri müştereken şehri müdafaa ettiler. Bunun üzerine Kanuni Sultan Süleyman tekrar sefere çıkmaya karar verdi. Bu seferin Ferdinand'dan ziyade Şarlken üzerine yapıldığını ve bu yüzden Alman seferi olarak Osmanlı tarihlerinde zikredildiğini görmekteyiz. Kanuni, Edirne, Belgrad, Budin yoluyla Avusturya topraklarına girdi. Bu seferde Osmanlı ordusunun mevcudu 200 bin civarında bulunuyordu. Osmanlı ordusu bu defa Viyana'yı muhasara etmedi. Tabakatül Memalik adıyla bir eser yazmış olan Kanuni devrinin yazarlarından Celalzade Mustafa Çelebi bu seferin Alman seferi olduğunu kaydettikten sonra Alman İmparatoru müttefik bulamadan üzerine yürüyüp mağlup edilmek istendiğini yazmaktadır. Fakat birinci seferde olduğu gibi bunda da meşhur Habsburg hanedanına mağrur kardeşleri Osmanlı padişahının karşısına çıkmaya cesaret edemediler. Padişah Sultan Süleyman Ferdinand'a hakaret dolu bir mektup yazarak onu savaşa teşvik ettiyse de bir netice alamadı. Osmanlı akıncıları Almanya içlerinden ganimetlerle geriye döndüler. Kış yaklaştığından daha fazla ileri gidilmeyip İstanbul'a geri dönüldü. Ferdinand Alman seferi sonunda Osmanlı Devleti ile başa çıkamayacağını anladığından sulh istemek zorunda kaldı. İstanbul'da 1533 tarihinde yapılan anlaşmaya göre Ferdinand, Padişah Sultan Süleyman'ın üstünlüğünü kabul ediyor ancak sadrazama eşit tutuluyordu. Ayrıca Yanoş'un Macar kralı olmasını tanıdığı gibi yılda 30.000 duka altını vermeyi kabul ediyordu.
İran Safevilerin başında 1524 yılından beri Şah İsmail'in oğlu Şah Tahmasp bulunuyordu. Şah Tahmasp da babası gibi Osmanlılara düşmandı. Şarlken'e elçi yollayarak Osmanlı Devleti'ne karşı ittifak kurmak istedi. Safevilerle savaşa sebep olacak asıl hadiseler ise sonradan çıktı. Bağdat hakimi Zülfikar Han, Osmanlı Devleti himayesine girmek isteyince Safeviler 1529 yılında Zülfikar Han'ı öldürerek Bağdat'a girdiler. Diğer bir hadise de Bitlis hakimi Şeref Han, Osmanlılara ihanet ederek Safeviler tarafına geçti. Bunun üzerine Safevilere savaş açılarak Sadrazam İbrahim Paşa gönderildi. İbrahim Paşa mukavemet görmeden Tebriz'e girdi. Arkasından Kanuni Sultan Süleyman da askerleriyle hareket ederek Tebriz'e vasıl oldu. Osmanlı ordusu bütün Azerbaycan'ı ele geçirdikten sonra İran'ın Zagros dağlarını aşarak Bağdat önlerine geldi. Muazzam Osmanlı ordusuna dayanması imkansız olan şehir mukavemet gösteremeden teslim oldu. Kanuni Sultan Süleyman'ın Irakeyn Seferi sonunda Irak Osmanlı idaresine geçti. Tebriz ve civarı ise Osmanlılar çekilince Safeviler tarafından geri alındığından Kanuni 2. İran Seferi'ne çıkacaktı. Osmanlı-Fransız münasebetleri Kanuni'nin Macaristan Seferi sırasında başlamış, Fransa Kralı 1. François'ın ve annesinin yardım taleplerini kabul ederek harekete geçen padişah kazandığı Mohaç Zaferi ile François'ı Şarlken baskısından kurtarmış oluyordu. Kanuni Sultan Süleyman, Avrupa Hristiyan aleminde Fransa'yı ayırmak ve Müslümanlar aleyhine kurulacak bir Haçlı ittifakına engel olmak düşüncesiyle Fransa'ya yardım ediyordu. Padişah Irakeyn seferindeyken Jean de la Forêt adlı Fransız elçisi Bağdat'a kadar giderek padişahı tebrik etmişti. İstanbul'a dönüşlerinde Kanuni Sultan Süleyman Fransızlara bazı ticari imtiyazlar vererek bir anlaşma yaptı. Kapitülasyon adıyla anılan bu anlaşmaya göre Fransız ticaret gemileri Osmanlı limanlarına girebilecekler, Osmanlı ülkesindeki Fransızlar din ve mezhep hürriyetlerinde serbest olacaklar, Fransız mallarından az gümrük alınacaktı. Bu anlaşma iki taraf hükümdarları sağ kaldıkları müddetçe yürürlükte olacaktı. Fakat bundan sonra Fransızlar her padişah değiştikçe bu imtiyazları almayı başardılar. Kanuni Sultan Süleyman bundan başka Fransızlara askeri yardım da yapmış, Barbaros ve Turgut Reis gibi büyük Osmanlı denizcilerini donanma ile Fransa'ya göndermişti. Bütün bunlara rağmen Fransa Hristiyan bir devlet olması dolayısıyla Osmanlılara karşı ikiyüzlü bir siyaset takip ede gelmişti.
Macar Kralı Yanoş 1540 tarihinde ölmüş, yerine Sigismund adında çok küçük bir çocuk bırakmıştı. Ferdinand bu çocuğun kralın oğlu olmadığını söyleyerek Macar tahtına tekrar göz dikti. Kraliçe Isabella Kanuni'ye müracaat ederek oğlunu Macar kralı yapmasını istedi. Ferdinand bir taraftan diplomatik yolla Yanoş'un sahip olduğu yerleri almak isterken diğer taraftan Budin'i kuşattı. Bunu haber alan Sultan Süleyman ordusu ile Budin üzerine yürüdü. Padişahın gelmekte olduğunu duyan Avusturyalılar kuşatmayı derhal kaldırarak geri çekildiler. Geri çekilmeleri esnasında Vezir Mehmet Paşa tarafından ağır zayiata uğratıldılar. 1541 yılında Budin'e giren padişah şehrin en büyük kilisesini camiye çevirdi. Macaristan'ın bu en ehemmiyetli bölgesini Budin eyaleti adıyla Osmanlı ülkesine ilhak etti. Yanoş'un 1 yaşındaki oğlu Sigismund, Kanuni tarafından Erdel Beyliği'ne tayin edildi. Bundan sonra Erdel üzerinde Osmanlı hakimiyeti başlamış oluyordu. Osmanlı ordusu İstanbul'a dönünce Ferdinand, Papa 3. Paul'ün yardımıyla büyük bir Haçlı ordusu toplayıp Budin üzerine yürüdü. Haçlar şiddetle şehri kuşattılarsa da kaledeki Türk askerleri büyük kahramanlıklar göstererek mukavemet ettiler. Düşmana büyük kayıplar verdirdiler. Ferdinand'ın mağlubiyetini haber alan Kanuni Sultan Süleyman tekrar Avusturya üzerine yapacağı seferden vazgeçmeyerek harekete geçti. 1543 yılında yapılan bu seferde Macaristan'da bulunan Estergon ve Isoltini, Belgrad gibi müstahkem kaleler Osmanlıların eline geçti. Şarlken ve Ferdinand, Kanuni Sultan Süleyman'a elçiler yollayarak sulh yapılması için ricada bulundular. 1547 yılında yapılan anlaşma gereğince Avusturya elinde olan Macar toprakları için yılda 30.000 altın vermeye kabul ediyordu. Bu anlaşma uzun sürmemiş, Avusturyalıların Erdel'e girmesiyle bozulmuştu. Vezir Kara Ahmet Paşa ile Rumeli Beylerbeyi Sokullu Mehmet Paşa 1552 yılında Avusturya'nın elindeki Tamışvar Kalesi'ni kuşatarak aldılar. Budin'den hareket eden Hadım Ali Paşa da Avusturya idaresindeki Macar topraklarına giderek çok sayıda esir, ganimet ve bazı kaleleri aldı. Ahmet Paşa idaresindeki Osmanlı kuvvetleri Eğri Kalesi'ni kuşattılarsa da şehri alamadılar. Irakeyn Seferi'nden sonra Safiler Osmanlıların almış olduğu Tebriz ve havalisini geri almışlardı. Bu durum Kanuni Sultan Süleyman'ın 2. İran seferine çıkmasına sebep oldu. Bu seferde de Tebriz tekrar Osmanlılar tarafından alındığı gibi Van ve Erivan kaleleri de ele geçirildi. İki taraf arasında bir anlaşma yapılmadığından Osmanlı ordusunun çekilmesi üzerine İranlılar tekrar tecavüze başladı. Bu tarihlerde Trablusgarp Malta şövalyelerinin elinde bulunuyordu. Halbuki burası bir Müslüman ülkesiydi. Kanuni Sultan Süleyman, Trablusgarp'ın alınmasına Barbaros'un arkadaşlarından olan Turgut Reis'i memur etti. Şiddetle kuşatılan Trablusgarp Osmanlılara teslim olmak zorunda kaldı. Kanuni, Turgut Reis'i Trablusgarp Beylerbeyliğine tayin etti. Barbaros'tan sonra en büyük Osmanlı kaptanlarından biri olan Turgut Reis, devlete mühim hizmetlerde bulundu ve nihayet 1565 yılında yapılan Malta kuşatması sırasında şehit olacaktı. Türbesi Trablusgarp'ta bulunmaktadır.
Şah Tahmasp Osmanlı ordusunun batıda savaşmasından istifade ederek Erzurum dolaylarını yakıp yıkması Kanuni Sultan Süleyman'ın 3. defa olarak İran seferine çıkmasına yol açtı. Kanuni Sultan Süleyman bu seferi esnasında büyük oğlu Şehzade Mustafa'yı Konya Ereğlisi yakınlarında boğdurmak suretiyle öldürtmüştü. Umumiyetle Osmanlı tarihleri bu hadisenin Sadrazam Rüstem Paşa ile padişahın hanımı Hürrem Sultan'ın entrikaları sonunda yapıldığını kaydederler. Şehzade Mustafa her cephesiyle değerli, gayet iyi yetişmiş bir askerdi. Ordu tarafından çok seviliyordu. Padişahın saltanat endişesiyle oğluna kıydığı anlaşılmaktadır. 1553-1554 kışını Halep'te geçiren Kanuni Sultan Süleyman daha sonra İran hududuna yöneldi. Bu esnada Şah Tahmas'a gayet ağır, hakaret dolu bir mektup göndererek onu savaşa tahrik ettiyse de Şah diğer seferlerde olduğu gibi bu seferde de Osmanlı ordusunun karşısına çıkmaya cesaret edemedi. Kanuni Sultan Süleyman, Nahçıvan şehri dahil olmak üzere bu havalide bulunan İran şehirlerini ordusuna yağmalatmış ve savaş yapamadan geri dönmek zorunda kalmıştı. Sefer dönüşü padişah Amasya'ya gelince İran Şahı Tahmasp sulh isteyerek elçi gönderdi. 1555 yılında imzalanan Amasya Antlaşması'na göre Erivan, Tebriz, Doğu Anadolu Osmanlı Devleti'ne ait olacaktı. Bundan sonraki videoda Osmanlı Hint seferlerine değineceğiz. Yeni videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeniz ve kanalımıza abone değilseniz abone olmanız bizim için önemli bir unsur. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.